Defne Samyeli'nin 17 yaşındaki kızı Derin Talu, cesur paylaşımlarına hız kesmeden devam ediyor. Talu'nun gömleğini açtığı paylaşımı ise bazı takipçileri tarafından eleştiriyle karşılandı. Ünlü sunucu Defne Samyeli, 17 yaşını dolduran kızı Derin Talu, annesi ve ablası kadar adından da söz ettiriyor. Görünüşünden dolayı kimsenin 17 yaşında olduğuna inanmadığı Talu, sosyal medyada ise epeyce cesur. 17 yaşındaki Derin Talu, dün süper mini paylaşımından sonra bugün de beyaz gömleğinin önünü açarak iç çamaşırlı şekilde köpeğini severken çektiği videosunu paylaştı. Talu'nun bu paylaşımları bazı takipçileri tarafından Ramazan ayı olduğu için eleştiriyle karşılandı. İşte Derin Talu'nun diğer cesur paylaşımları.